Kime getirdin?
Mert'e.
Ben gidiyorum. Tamam. Hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Köyden çıkıyoruz birlik arabasında. Spor oynadığı yere geliyoruz. Ondan sonra izliyorum yani. Seviniyorum.
Mert'e tabii oynarken görüyorum, top attı, attı mı seviniyorum. İzliyorum yani.
E, seviniyoruz diyorum, seviniyoruz. Top attığı zaman seviniyoruz. Gelin baban diyorum. Ben ba- bakın diyorum.
Hanımla ikimiz yani konuşuyoruz. Tek kazansın diyoruz. <laughs> Şimdi izliyoruz yani.
Bu gördüm seviniyorum. O da geliyor bana samaşıyor.
Atıyor bir ası bir yiyor, <laughs> şey yapıyor gari.
Hmm.
İzliyor gari.
Ben görmedim mi üzülüyorum diyorum.
Bu anlamadığı için, bu anlamadığı için e, numarasını takip ediyor ve <laughs> takip ediyor.
Görmedim üzülüyorum. Hastayım benden nefes darlığı var. Kamyon. Ben sen bakarım baban diyor bana.
Sağ ol. Sağ ol. İyiyim. Nasılsın? Hoş geldin. İyisiniz. Hepsinden Allah razı olsun. Onlar işte iki yüz senedir hep böyle her zaman destek bana yani veriyorlar. O, o- onlar Allah yokluğunu göstermesin. Yani bunlar şu oldukça ben daha mutluyum, daha böyle güçlüyüm. Hepsine Allah razı olsun. Benim gol atmamdan ziyade yani bizim kazanmamız daha önemli. Mutluyuz yani. Daha lig uzun. Çok çalışıp yine her maçı kazanmak istiyoruz.